Evet, herkese günaydın. Şu an feribottayız. Bizim ekip böyle, burada Kerem var. Burada Soner var, Bülent abi var, Cihan var, uyuyor. Emre ileride telefonla. Şimdi İzmir'de uzun süredir gitmeyi düşündüğümüz Urla'da Yağcılar Köyü'nde Papaz Koyu var. İzmirliler bilir zaten, oraya gidiyoruz. Bursa'da Berk ve Onur var, onlar geliyor. Orada İzmir'de Kürşat bizi karşılayacak. Bizim Adventruck ekibiyle üç günlük bir deniz kampı yapacağız. Nisan ortasına denk getirdik ki hava çok sıcak olmasın. Kumsalda, plajda kalabalık olmasın. Bakalım, güzel bir kamp olacağını düşünüyoruz. Böyle bir kendimize geleceğiz. O zaman ufak ufak yolculuk başlasın.
Ne yapıyorsun?
Heyecanlı mıyız?
Çok abi. Çok merak ettiğimiz bir yere gidiyoruz hepimiz için. Ben özellikle uzun zamandır seninle konuşuyorduk, istiyordum zaten.
Papaz.
Bakalım Papaz Koyu. Görelim, İzmirli arkadaşlarımız çok gidiyorlar, ateşlerini yakıyorlar, rakılarını içiyorlar.
Aynen.
Sıra bizde.
Sıra bizde, biz de yapalım.
Aynen.
Evet, uzun süre sonra tekrar bir yoldan merhaba. Bayağıdır videolarda böyle yol muhabbeti yapmıyordum. Genelde kendi başıma araba sürünce yapmaya da fırsat olmuyor. Neredeyiz biz? İzmir otobanı değil mi?
İzmir otobanı Akhisar'ı falan geçti ya.
Geçtik. Yanımda Soner var. Benim çok yakın arkadaşım, çocukluk arkadaşım. yedi sekiz araba İzmir'e gidiyoruz. Bu Papaz Koyu var Yağcılar Köyü'nde. İzmirliler zaten çok biliyor orayı. Güzel bir koy. Birinin koymuş galiba. O parsel birininmiş de şu an satılıkmış. Hatta öyle bir şeyler duydum. Onu da araştırırız. O yüzden böyle kampçılar falan oraya iniyor. Araçların inişine de müsait bir yolu var. Hatta bazıları diyor ki keşke yolu kapansa da sadece yürüyerek gidilse, bakirliği bozulmasa diye. Bakalım, biz de ilk defa gideceğiz. Bayağıdır aklımızdaydı ama bu İzmir'e git gel biraz yorucu olduğundan cesaret edemiyorduk. İşte bugüne kısmet oldu.
Şimdi gideceğiz. Saat kaç? Cuma günü şu an öğlen on iki otuz.
Deniz'im ben gidiyorum kahve almaya kendime.
Kerem'in kahve krizi. Tamam Kerem'im, sen git al kahveni.
Ee, eğer sen benzinci geçersen bana bilgi verir misin? Ona göre hızımı ayarlayayım ben, tamam mı? Geçerseniz hızlanırım ben, yoksa yavaş yavaşlarım.
Tamamdır, anlaştık. Biz canlı konum atarız, oradan bakarsın sen.
Tamam abi. Kahve isteyen varsa alabilirim bu arada.
Yok değil mi? Yok yok, sağ ol abi. İşte uzun süredir tam merak ettiğimiz bir yerde. Gidelim bakalım. Keyifli geçecektir. Bugün şu an Cuma günü on iki otuz suları. Herhalde on beş sularında orada oluruz. Kürşat karşılayacak. Kürşat'ı da bazılarınız biliyordur. Çok sağlam bir balıkçı ve kampçı arkadaş. Ona da haber verdik. O da sağ olsun gelecek, uğrayacak yanımıza. Yani öyle aksiyon, macera değil ama işte farklı bir yer görmek adına bizim için güzel bir deneyim olacak. Yol uzun çünkü. Genelde hep İstanbul tarafında yayla bölgelerine kaçıyoruz. Batı Karadeniz'de, Sakarya olsun, Düzce olsun. Bu sefer biraz daha böyle Ege'ye doğru açıldık. Keşke vakit olsa da Ege'yi daha fazla dolaşabilsek ama yedi sekiz arabayla ve yoğun iş tempomuzda bu çok mümkün olmuyor. O zaman şöyle otobandan İzmir'e doğru gidiyoruz. Evet, şimdi Urla'dayız. Makro'da alışveriş yapıyoruz. Şimdi buradan çıkıp kamp alanına doğru ineceğiz. Şimdi Kürşat'ı bekliyorum. O bize eşlik edecek. Ekip de alışverişte. Beklemedeyiz. Evet, şimdi Kürşat da geldi. Kürşat hoş geldin.
Siz hoş geldiniz. Merhaba. <laughs> Ne haber?
<laughs> Nasıl, sen ne yapıyorsun?
İyiyim işte. Son son dakikada haber verince bir panikle çıktım.
Olsun olsun, ayağına sağlık.
Onun için geliyorum.
Hadi gel bakalım. Kürşat şimdi bize eşlik edecek. Bize katılacak. Kampa devam edeceğiz.
Beğenmedim Urla'yı.
Evleri beğendim de abi, yani gelip niye burada kalıyorlar? Deniz yok, bir şey yok. Ovanın ortasında.
Videonun altına yazsın Urla'yı sevenler. Sen ne diyorsun Onur?
Ben abi yazlık sevmiyorum genel olarak ya.
Değil mi?
Konsepti sevmiyorum.
Ama yazlık konsepti zaten bizim mantığımızdaki insanlara çok uygun değil.
Her yere gidersin, gezersin.
Biz gezelim, dolaşalım. Şimdi bizim burada bir sorunumuz var ufak. Yolda su bulamadık. Almadık. Şimdi burada bir caminin ee, musluğuna sığındık. Aynen, çeşme başına güzeller. Beşliklerle su dolduruyor.
Nerede su?
Orada sol gasılhaneye gelmeden.
Allah kabul etsin.
Abi herkes abdestini tazelesin.
Kim kapattı?
Ben. Arttı değil mi tazyik?
Benim suyum var abi, benden
Doldurup çıkıyorum hep yola.
Şimdi lastikleri indiriyoruz. Papaza inerken biraz kayalar varmış. Aparatı takmış Emre. Güzel. Şimdi abi geldim. Abi şöyle e, şunu koyuyorsun.
Çevirmemi.
E, şuradan sibabı önce oraya.
Ha, onu yapıyor. Ha, güzelmiş. Sonra da bastın mı indiriyor.
Dur.
Ama şey yok.
Aha, önce ondan sonra bir işlem daha kalıyor.
Şey yok ama değil mi? Mesela bir basıncı ayarlayıp o basıncı otomatik gelmiyor.
Yok. Şimdi abi içindeki sibabı söküyor.
Gözlemlemen gerek.
Bak şimdi o içindeki sibabı boşaltacağız.
Ha.
İşte ivli sibabı var ya.
Ulan bir şey olursa ne yapacağız?
İşte o hep bizim şeyimiz, stresimiz.
Şu an ben tedirgin oldum.
Bak. Şu an sibabı aldım. Urla'da çıkan orman yangının izlerini görüyoruz hala. İşte burada yanan yerleri görüyoruz. iki bin yirmi dört yılındaki Urla yangını. Buralar komple yanmış. Yazık.
Burada çok mülteci olduğu için sürekli burada kontrol var. Yalnız ilk geldiğinde benim drone'un böyle beş metre falan yanından geçti.
Evet evet, senin çok yakın geçtin sen helikoptere. Az evvel askeri bir helikopter geçti biz dronları uçururken. Havada da iki tane drone'umuz vardı. Yani şeyimiz var, lisansımız falan var ama yine de askeri helikopter sinyale falan müdahale etti. Ama neyse ki sonradan tekrar geldi sinyaller. Şimdi dronları indirdik, biraz bir kısa süreli kalp şeyi, kalp çarpıntısı.
Çarpıntısı.
Bu arada ben drone'un gitmesine artık üzülmüyorum. Biz alışırız ağaçta maaşta drone bırakmaya da. Şimdi askeri bir mevzu ya, hani
Evet, sıkıntı çıkarabilirler.
yasal olmayan bir şeyleri yapıyormuşuz gibi olmasın. Şimdi aşağı doğru iniyoruz.
Down in Louisiana, where the tall, tall pine trees grow, there live a preacher daughter, and she knows how to jelly roll. And her papa wanna save my soul, but her sweet talking daughter, Lord, she loves to jelly roll. Yes, she do.
Evet, şimdi Papaz Koyu'ndayız. İniş biraz yorucu demeyeyim ama binek arabalar için zorlu bir yerdi. Benim tahmin ettiğimden daha zorluydu. Bizim için sorun olmadı ama çok kolay bir yer değil binekler için. Nasıl yerleşelim falan diye bayağı bir düşündük. En son buna karar verdik. Böyle bir yerleşim yaptık. Bu koyun sol tarafını kapattık. Şimdi kurulduk ufaktan. Böyle bilgisayar açanlar, iş yapanlar. Arkadaşlar suya giriyor. Bayağı rüzgar var ya. Nisan'ın on dokuzu. İzmir Urla Papaz Koyu. Ne oldu, sen girmiyor musun?
Çok soğuk.
Klasik girince güzel geyikleri. Evet, şimdi Papaz'dayız. Papaz'ın cumartesi günü akşam saatleri. Burada yanımızda Kürşat var. Kürşat da İzmir'de Urla'da yaşıyor. O da e, yanımıza geldi.
Merhaba.
Teşekkürler tekrar Kürşat'cığım.
Ne demek?
Vallahi çok keyif aldık.
Misafirim sayılırsınız ama çok <laughs> ağırlamadık yani, siz beni ağırlıyorsunuz.
Yok canım, olur mu? Çok sevindik. Bu arada Kürşat gerçekten hani e, bu konuda, balık konusunda çok bilgili ve deneyimli bir arkadaş. Onun tecrübelerinden de faydalanmak burada bizim için güzel olacak.
Teşekkürler. Tecrübeden faydalanmak, tutarsam yiyeceksiniz.
<laughs> O değil mi bizim için?
<laughs>
Nedir abi bu olay? Bir anlatsana bize. Ne yapıyoruz şu an?
Abi bu surf casting dediğimiz balıkçılık türü, e, yemli, hani çeşitli kurtlar, balıklar vesaireler atarak avlanılan bir sistem. İşte böyle dört metre ve üzeri kamışlar var. Yaklaşık yüz yüz otuz metrelere bu yemli kurşunu atıyoruz.
Sonra kısmetimizi bekliyoruz, nasibimizi. Burada da hedef balık çupra. Hani Ege Denizi'ndeyiz. Çupra, sargoz olabilir, mırmır olabilir. Bakalım, atacağız oltalarımızı. Balıkları kandırabilirsek alacağız. Kandıramazsak kısmet diyeceğiz. Ekmek, peynir falan yeriz diye.
İyi, süper. Bu, bu arada Kürşat hani bu konuyu gerçekten çok hani hakim ve güzel ekipmanlarla yapıyor. Hani biz de bu ekipman konusunda onunla ortak noktamız çok. Hatta yeni Japonya'dan geldi. Onda güzel bir kanalı var.
Evet.
Onu da daha yukarı koyayım. E, videolarını takip edin. Hatta en son videonu koyayım senin yukarıya.
Koy Japonya güzel, ilgi de çekti insanlarda.
Güzel değil mi?
Evet evet, güzel bir video.
Abi Jap, Jap, Japonların her şeyi çok güzel.
Yani Japonya tabii araba olarak da Toyotacı olduğumuz için Japonya'yı ondan da seviyoruz.
Yani
Sonra gidince şeyi görüyorsun, adamların ahlakı, disiplini, yaptıkları işi iyi yapmaları.
değil mi?
Hani neden yaptıkları bütün mallar sağlam.
Ya evet ya, mükemmel.
Bir şeyin arkasında Made in Japan yazıyorsa sorgulamıyorsun, onu görüyorsun yani.
Evet evet. Evet evet. Değil mi? Niye öyle olduğunu orada daha iyi görüyorsun.
Çok iyi anlıyorsun yani.
Evet evet.
Bu bir kültür yani adamlarda.
Kesinlikle. Dar, darısı Türklerin başına diyeceğim ama tabii zor yani, öyle amin diyebiliriz en fazla, o kadar.
İşini iyi yapmak. Amin inşallah. <laughs> İnşallah yani.
Daha fazla bir şey diyemiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah güzel bir şeyler yakalarız.
Yakalarsak da çekeriz zaten, onu da gösteririz.
Tamam, aynen çekeriz. Hadi o zaman bol şanslar.
Görüşürüz.
Sağ ol Kürşat'cığım.
Mahalle balık var.
Vallahi arabaya bakarken bir anda öttü buralar. Ben çok anlamıyorum o öten ne Kürşat?
Ya balık alarmı şu an ya bir ot, yosun bir şey takıldı.
Balık alarmı.
Balık gibi de gelmiyor, kafa atmıyor.
Ya da
Bakalım göreceğiz.
ya da minnak bir balık belki ha.
Olabilir. Bak şimdi bir vurdu. Evet evet, balık geliyor.
Balık mı? Hadi ya.
Hmm.
Vay çok iyi.
Çok büyük değil ama bir balık geliyor. Çok da küçük
Haydi.
Aa küçük de değil ya.
değilmiş canım.
Adam lak diye eline aldı balığı ya.
<laughs> Hakikaten adam aldı balığı gene ya.
Çupra.
Kürşat fenasın.
<laughs> Kısmet. Bu sizin kısmetiniz.
Eyvallah. Bakalım. Çupra değil mi?
Bu saatte bu geldiyse ben gece on iki falan size bir ızgara yaparım.
Buralar yanar mı diyorsun?
Yanar yanar.
Çok güzel ya.
Daha ilk atış. Daha suya yeni gitti yani.
Bir de beğenmediğim bir yemle aldım.
Evet evet, bilmiyordum hani bu yem. Ha, bunu çok yutmuş, yem çıkarıcı getireceğim.
Öyle mi?
Hmm. Size bir Ege çuprası yediririz.
Vay be.
<laughs> Ne diyorsun?
Abi buza değmemiş balık hayatımda ben yememiştim.
Öyle mi?
Öyleymiş makbulü. Buza değmeden yedim mi balığı? Ayrı bir güzel dedi.
Soner!
Çupra geldi.
Ne diyorsun abi? Kum çuprası mı bu?
Bu kum çuprası bak, daha beyaz, rengi çok gümüş gibi, görüyor musun?
Aa evet.
Mesela öbüründen tutarsak kayalık taraftan görürsün. O daha koyudur, yanakları aldır.
Hı hı.
Bu kum çuprası.
Çok güzel ya.
Bir de bu şey mesela bizim için, yani hani bu bir da biraz küçük olsa salardım.
Ha.
Bu tam böyle hani salmak almak arası.
Limitte mi? Geçiş döneminde.
Aslında hedefimiz bunun büyükleri.
Hmm.
Mesela bir tane tutarız, hepimizi doyurur.
Oo, o kadar.
<laughs> Tabii tabii.
Hadi bak.
Neyse, mahcup olmadık. Bu kadar havalı havalı olta kurup.
<laughs> Ekipmanlarla değil mi?
Yiyeceğim.
Bak şimdi bir de bunun güzel tarafı, aynı yemi tekrar atacağım.
Ha.
Düzeltip.
Çok güzel.
<laughs>
Hayır. Yiyemedi bile. Ha. <laughs> Yiyemeden gitti hayvan.
Muhtemelen
<laughs> Tadını aldı belki.
muhtemelen e, arka arkaya balık gelebilir.
Gel bakalım şimdi. Nasıl yapıyor? Kaç metreye attık Kürşat şu anda sence?
Bu yüz civarı.
yüz.
Burada şey önemli aslında. Mesela az önceki balığı o civardan aldım.
Ha, o yüzden tekrar yaptık.
Şimdi mesela aa çalışıyor, oraya aynı şeyi atıyorsun. Dolayısıyla demek ki o bölgede balık geziyor.
Hmm.
Hani şimdi yüz elliye atmanın bir alemi yok. Oradan balık aldın.
Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok.
Ha yok.
Hadi bakalım, beklemedeyiz o zaman. Evet, şimdi Kürşat'ta biraz balık muhabbeti yaptık. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Çok güzel. Gündüz biraz rüzgar vardı. Gerçi denize falan girdik ama şimdi ortam çok güzel gerçekten. Şimdi ateş yakacağız. Ve akşam yemekleri falan derken bugünü bitirip güneşi batıracağız ki battı güneş neredeyse. Yarın da sabah yola çıkacağız. Papaz Koyu'nu çok beğendik. Tabii biz Papaz'ın en kalabalık zamanına denk gelmedik Nisan olduğu için. Şimdi arkadaşlar anlatıyor işte burayı bilen Kürşat olsun, Deniz olsun. Diyorlar ki buraya hep yazın tur tekneleri geliyor ve onlar burayı çok kalitesini düşürüyor diyorlar. Biz neyse ki o zaman denk gelmedik. Çok keyifli geçti bizim için. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Sonra da yarın toparlanacağız ufaktan.
Bir tane de arkaya koymuş. Arkaya. Deniz mesela şey yok mu böyle ayaksız tente? Hani ev şeylerde var ya böyle dükkanlarda.
Nasıl mesela?
Ya açacaksın abi ayaksız böyle mekanizması ortada olacak böyle. Hiç uğraşmayacaksın ayakla ayakla.
Ayak lazım. Evet, şimdi kahvaltılar yapıldı, kahveler içildi, çaylar içildi. Şöyle bir dolaşalım bakalım. Fazla rüzgar var.
Ağaç gölgesi vurdular.
Ya gölge de üşütüyor biraz.
İşte buraya gelmiyor fazla rüzgar.
Denizciğim merhaba.
Merhabalar. Ne haber?
Sağ ol, yüzünü gören cennetlik ya.
Senin de öyle.
Biz bugün o orman kampına geçtik.
Güzel.
Deniz kampından orman kampına.
Araba kesiyor rüzgarı burada.
Güzel.
Burada rüzgar yok evet.
Evet, burası sakin.
Az var yani.
Abi alsana sandalyen gelsene ya.
Yani o yüzden sizden para alacağım ben. Ya nasıl yer? Sabah kalkınca güneş vurmuyor abi.
Ben sabah da abi full gölgeydim.
Aa, çok güzel.
Ben de iyiydim aslında. Benim de şey güneşe doğru. Arka.
Ha evet.
Şimdi burada en güzel çadır hangisi? Hemen bir kızdırayım ortalığı.
Bana göre genişlik anlamında benim çadır.
Evet.
Şimdi seninki T G M.
Seninkiyle bizimkilerin aynı zaten.
Aynı boyunda seninki.
Bunlar, bunlar neydi?
Tabii tabii hepsi aynı.
File, Finders.
Flinders.
Flinders mi?
Flinders.
Aynı değil
Flinders.
Yo, ama şeyi aynı yani.
abi. T C B'ninki geniş.
Sistemi aynı.
Hayır abi.
Geniş abi.
T C B'ninki yüksekliği yüz otuz beş santim lütfen ya.
Burada da Esperance var.
Abi çok yüksek benim çadır değil. Tac Mahal gibi ya.
O da Simpson galiba.
Abi o çadır çok güzel bir
<laughs> Gidiyor.
Ha, o da A R V'nin ilk, ilk
çadır bak.
Abi
İnanılmaz bir çadır.
çadırı Simpson.
bunların hepsi aynı bunların ya.
O Simpson'la şu T G M zaten aynı model abi. Onların tarzları aynı.
Şimdi açması zor ya.
Ama incelik olarak şu Flinders'lar çok güzel kapandığında.
Emin ol var ya o çadırı nasıl arıyorum
Evet.
Yok be abi.
biliyor musun? İnanamazsın.
Aynı işte.
Yok inanıyorum abi.
Simpson, Simpsons'la kıyaslıyoruz.
Hayır hayır yasaklığında bu.
Simpson çok kalın ya.
Sim-, Simpson çok kalın.
Ya bu kadar abi.
T G M ve Berk'inki kapandığında kalın.
Bu kalınlar ya.
Ha yok yok onlar şeyi diyorlar. İç yüksekliği ve genişliği çok büyük diyorlar da.
Niye abi uğraşıyorsun? Ya uğraşma, beş dakikada çıkıyor.
Aynı bence yani.